Ee, şimdi şöyle dediğim gibi faiz kararı geldiği gibi bankacılıkta özellikle bir volat-, aşırı bir volatilite gördük. Aşağı yukarı yönlü çok sert hareketler izledik. Ee, orada şimdi endeks bugün yatay pozitif kapattı. Dün zaten pozitif izlemiştik. Teknik seviyelere bakacak olursak aslında bugün geri çekilmede on günlük hareketli ortalamaya kadar şu sarı olan e, oraya kadar bir geri çekilme gördük ki e, kısa vadede bizim on günlük, on günlük hareketli ortalamayı yakından takip ettiğimizi biliyorsun. Ee, burada geri çekilmelerin biraz daha devam etmesi halinde on bin sekiz yüz bandı bence önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. İlk etapta bunu sıkı takip edeceğiz. on günlük hareketli ortalamanın bir tık altına gelmemiz halinde. Ee, burada bir de şöyle e, bir tobo formasyonu var. Gördüğün gibi bu gerçekleşirse zaten e, on bin üç yüz üzerinde, tabii kısa vadede e, belki hani hemen göremeyebiliriz ama on bin üç yüz üzerindeki hareketler belki biraz daha bizim şu trend, e, şu kanal içerisine girip hareketlerin yukarı yönlü hızlanmasına e, tepki yani sebep olabilir. Ama dediğim gibi on bin sekiz yüz band, şey pardon dokuz bin sekiz yüz bandı bizim için şu an önemli destek seviyesi. Yukarıda baktığımızda da ilk etapta bir on binin üzerine atacağız, bir kalıcılık sağlayacağız. Sonra da hedefimizi on bin iki yüz ve on bin üç yüze dikeceğiz. on bin üç yüz üzerinde e, kalıcılık sağlamayı hedeflememiz gerekiyor. Gün içerisinde dediğim gibi volatilite biraz fazlaydı bugün. Ama tabii ki bu, bu işte sekize indirilmesi, işte oradaki Merkez Bankası kararı vesaire onlar etkili oldu. Dün yine aynı şekilde gelen kararlar e, bu volatiliteye biraz etken oldu diyebiliriz ama kötü bir durum şu an için e, endekste yok diyebilirim ben.